Hayattaki amacımız nedir? Neden yaşıyoruz? Sabahları hangi amaçla kalkıyor, okula veya işe gidiyor, günlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı harcıyoruz? Ne için uğraşıyoruz? Bayağı boğucu, içimizi sıkan sorular değil mi bunlar? Özellikle gençliğinde insanın zihninde oluşan soru işaretleri bunlar. Yaş aldıkça sorular kısık sesle sorulmaya devam ediyor. Hayat akışı içinde iş, aile, çocuk derken insanın artık duymaktan bile korktuğu sorular haline geliyor hepsi. Ama bana kalırsa her gün sormamız gereken sorular bunlar. Her an aklımızda tutmamız gerekiyor hepsini. İçlerindeki en önemli soruysa neden? Herkes gibi bu soruları soran ama bununla da kalmayıp kendince cevaplar arayan, hatta bu cevapları da bir teori haline getirmiş biri var neyse ki. Abraham Maslow. Hepimiz için hayatımızı sorgulamamızı sağlayacak basit bir üçgendi. Bir öz değerlendirme rehberi ortaya çıkarmış bir psikolog kendisi. Bu üçgenin de herkese bilinen adı Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi ya da piramidi. İlk kez bin dokuz yüz kırk üçte yayımlanan bu teori o günden bu yana birçok değişikliğe uğramış. Ama ilk haliyle sunulduğu beş aşamalı ihtiyaçlar hiyerarşisi hiç değişmemiş. Gelin öyleyse bu beş aşamaya tek tek bakalım ve bizim için ne ifade ediyor onu konuşalım bu bölümde. Bu sırada siz de bu hiyerarşide nerede olduğunuzu sorabilirsiniz elbette. Ama sadece sorulmakla da kalmayacağız. Sonrasında neler yapabiliriz ona da birlikte kafa yoracağız. Maslow temelde şunu öğrenmek istiyordu. Bir insanın pes etmemesini sağlayan şey nedir? Devam edecek motivasyonu nereden sağlar insan? Buradan yola çıkarak insanların ihtiyaçlarına odaklanmış ve bu ihtiyaçları bir piramitte toplamış. Ve az önce de bahsettiğim gibi bunları beş başlık altında değerlendirmeye karar vermiş. Yeme ve içme gibi somut kavramlardan kendini gerçekleştirme gibi soyut kavramlara uzanan bir şema bu. Ve Maslow'a göre bu hiyerarşide en alttan üste doğru ilerleyen bir sıra söz konusu. Yani yaşamımız boyunca bu piramidi takip ettiğimizi iddia ediyor kendisi. Bu hiyerarşideki bir ihtiyacımızı karşıladığımızda gözümüzü bir sonrakine dikiyoruz Maslow'a göre. Peki nedir bu kademeler? Hangi ihtiyaçları kovalıyor insanlık? Önce bir özet geçelim, sonra gerçek hayattan örneklerle detaylandıralım isterseniz. İnsanın ilk ve en temel ihtiyacı piramidin en altında yer alıyor. Yani piramidin en geniş yeri kaplaması gerekenler fizyolojik ihtiyaçlar Maslow'a göre. Bunlar en temel ihtiyaçlarımız. Doğduğumuz andan itibaren ihtiyaç duyduğumuz şeyler çok temel düşünün. Uyku, nefes almak, beslenmek, bunlar insan bedeninde homeostaz adı verilen öz dengenin korunması için elzem olan ihtiyaçlar. Aslında örnek vermek gerekirse buzdolabı boş olan bir insan için piramidin diğer kademelerindeki ihtiyaçların hiçbir önemi kalmaz.
Ancak bu ihtiyaçları karşıladığımızda, yani bedensel ihtiyaçları giderdiğimizde ikinci kademeye erişebiliyoruz. Piramidin bu katında, ikinci katında da güvenlik ve korunma ihtiyacı bulunuyor. Güvenli bir ortam sağlama. Yine bebeklikten itibaren başlayan bir şey bu. Henüz konuşamayan bir bebek için en önemli şey güvenliği ve tahmin edilebilir bir çevredir mesela. Taşınma, yeni insanlar, terk edilme. Bunlar çocuklukta kalıcı travmalara yol açabilecek çok önemli sorunlardır. Sadece bebeklerden bahsedemeyiz elbette. İnsanın hayatı boyunca devam eden ve karşılamak için uğraştığı ihtiyaçlardır bunlar. Güvenli bir çevrede yaşamak, finansal açıdan güvende hissetmek, sağlıklı olmak ya da kaza ve hastalıklara karşı korunaklı hissetme gibi ihtiyaçlar süreklidir haliyle. İşten kovulduğunuzu veya kıyıda köşede biriktirdiğiniz paranın olmadığını düşünün. Bu güvenlik ve korunma hissinizin elinden kaçıp gitmemesi anlamına gelir. İşiniz gücünüz yerindeyse, güvenli bir yerde yaşıyorsanız, e, sağlığınız da iyiyse ne mutlu. Öyleyse bir üst basamağa geçebiliriz. Sonraki aşamada bizi sevgi ve ait olma ihtiyacı karşılıyor. İlişkilerden bahsediyoruz. Bir ilişkiye sahip olmanız, yani hayatınızda birinin var olması yeterli değil bu aşamada. Sahip olduğunuz ilişkinin pozitif ve sağlıklı da seyretmesi gerekiyor her anlamda. Aile, arkadaşlar, sevgili, eş ya da çocuklarla olan ilişkileriniz özünde varoluşu anlamlı kılan şeyler bu saydıklarım. Kaç kişi olduğunun da önemi yok aslında. Sağlam ilişkilere sahip olduğunuzda, bir gruba ait hissettiğinizde de bu ihtiyacınızı gidermiş oluyorsunuz. Elbette önce kendimizi sevmemiz gerektiğinden bahsediyorum. Ancak kendimizi sevebildiğimizde, kendimize şefkat gösterebildiğimizde başkalarının sevgisi o zaman bir anlam kazanıyor. Şayet bu konuda da iyi durumdaysak, iyi bir ailemiz, eşimiz, arkadaş çevremiz varsa bir sonraki aşamadaki ihtiyaçları karşılama ihtiyacı duyuyoruz. Nedir bu? Saygı ihtiyacı. Sevgi elbette tek başına yeterli olmuyor. Başka insanlar tarafından sevilmese dahi saygı görmeyi ister insan. Hatta en temel sosyal ihtiyaçlarımızdan birisidir bu. Burada da biraz daha geniş düşünmek gerekiyor. Saygı dediğimde bunun içine öz saygı, özgüven ve başkalarından gördüğümüz saygı da dahil. Haliyle özgüvenimiz, saygımız olmadığı sürece aşağılık duygusu baş gösteriyor. Ve bu da en başta diğer insanlardan göreceğiniz saygıyı engelliyor. Şayet kendinize saygı duyuyorsanız ve başka insanların da saygısını kazandıysanız haberler iyi. Piramitteki son aşamaya geçebiliriz.
Şimdi geldik bir insanın ihtiyaç duyduğu en son ve bütünsel anlamda hayattan zevk alması, mutluyum diyebilmesi açısından belki de en önemli ihtiyacına, piramidin en tepesine. Kendini gerçekleştirme. Evet, birçok insan tarafından bu bir lüks, hatta gereksiz olarak görülen bir şey. Ancak kendini gerçekleştirme de bir insanın en temel ihtiyaçlarından birisidir. Maslow'a göre de her anlamda memnun olabilmesi için gerekli bir şeydi bu. Tarihteki tüm başarılı insanların ortak özelliği de kendini gerçekleştirme meselesini temel bir ihtiyaç olarak görmeleridir ona göre. Peki nedir bu kendini gerçekleştirme dediğimiz şey? En basit haliyle şöyle tanımlayabiliriz. Kişinin potansiyelini, kişisel becerilerini tam olarak fark etmesi, bunları en üst düzeyde geliştirmesi, hayatı tam olarak yaşaması ve hayattan zevk almasıdır. Fakat yanlış anlaşılmasın. Her insan için bu kendini gerçekleştirme ihtiyacı farklıdır. Kimisi için bu başkalarına yardımcı olmak olabilir, kimisi içinse müzik, resim ya da edebiyat gibi yaratıcı alanlarda başarılı olmak. Şöyle özetleyebiliriz bu durumu. Kendini gerçekleştiren insan gerçek anlamda inandığı, kendini geliştirmek istediği şeyleri tüm etkilerden bağımsız bir şekilde yapabilmiş ve tüm temel gereksinimleri sağlayabilmiş birisidir. Hatta Maslow, herkesin sıra dışı zekaya sahip olduğunu düşündüğü Einstein, Shakespeare, Mozart gibi isimlerin aslında sadece kendini tam anlamıyla gerçekleştirebilmiş insanlar olduğunu iddia etmektedir. Tamam, çıktık Maslow'un piramidinin en tepesine. Kendini gerçekleştirme meselesi üzerinde de düşündük. Tam bu noktada sizi birisiyle tanıştırmak istiyorum. Evet, şimdi sizi Ahmet'le tanıştıracağım. Onun hikayesi Maslow'un piramidinin daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Ahmet elbette varsayımsal bir figür. Belki de gerçek bir insandır, bilemiyorum. Kiminiz onun yaşadıklarına benzer bir yaşam akışından geçiyor olabilirsiniz. Ya da tanıdığınız birine de benziyordur hikayesi. Ahmet bir dönem açlık ve soğukla mücadele ediyordu. Hayatı çok zordu. Ama neyse ki ailesi iş bulabilmişti. O da bu sayede gıda, barınma ve ısınma gibi temel ihtiyaçlarına erişebilmişti. Piramidin ilk basamağını tırmanabilmişti yani ailesiyle. Fakat bir sorun vardı. Ahmet'in yaşadığı mahallede suç oranları çok yüksekti. Sürekli silahlı çatışmalar yaşanıyordu. Dolayısıyla hayatını kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Ahmet için güvenli bir ortam söz konusu değildi. Ama ailesi daha fazla para kazanabildikleri yeni bir iş buldu. Bu sayede daha huzurlu bir mahalleye ve güvenlikli bir siteye taşındılar.
Böylece güvenlik ihtiyacını da karşılamış oldu Ahmet. Fakat Ahmet bu sefer de biraz yalnız hissetti kendisini. Eski okulundaki arkadaşlarını çok özlüyordu. Bir türlü yeni insanlara adapte olamıyordu. Ancak birkaç ay sonra bu da bir sorun olmaktan çıkıverdi. Yeni okuluna yavaş da olsa ısındı Ahmet. Bir dolu, yeni ve çok da yakın arkadaş edindi kendisine. Hatta okulun futbol takımında bile kabul edildi. Artık sosyal olarak da sevilen ve tutulan bir insandı bizim Ahmet. Futbol takımındaki antrenmanlar da gayet güzel geçiyordu. Fakat ilk önemli maçına çıkarken çok büyük bir stres hissetmişti Ahmet kendisiyle dalga geçilmesinden. Başarısız olmaktan çok korkmuştu. Her şey bu maçtaki performansına bağlıymış gibi hissediyordu. Buna rağmen sahada çok iyi bir iş çıkardı. Ahmet takip eden maçlarda da takımın değişmez oyuncusu olmuştu. Artık okuldaki herkes tarafından saygı görüyordu. Kazandığı bu özgüven oyununa da yansıyordu. Sahada o kadar iyiydi ki ulusal takımlarda oynamaya ve çok önemli başarılar elde etmeye başladı. Yıllar içinde yakaladığı başarılar sayesinde iyi para kazanıyorlardı. Ve bu sayede hayatından daha fazla zevk alıyordu ve kendini ödüllendirebiliyordu. İstediği, ihtiyaç duyduğu her şeye sahipti. Ancak bu kazanımlarını kendisine saklamadı Ahmet. Güçlü aile bağlarını, fedakarlığını ve iyiliğin de önemini kavramıştı. Her fırsatta yardım kuruluşlarıyla çalışıyordu. İhtiyacı olan insanlara yardım yapıyordu. Sık sık barınaklara da gidip oradaki hayvanlarla ilgileniyordu. Tüm bunları yaparken o kadar iyi hissediyordu ki binlerce insana ulaşabiliyor, ilham olabiliyor, hayatta bir fark yaratabiliyordu. Teşekkürler Ahmet. Bize piramidi daha iyi anlamamıza yardımcı olduğun için.